Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli hayırseverler, Yetim ve Öksüzler İçin Eller Derneği olarak şu an dünyanın en mazlum ve en mağdur ülkesi olan Afrika Çad ülkesindeyiz. Burada biliyorsunuz ki yüzde altmışı kuraklık olan bir bölge, çöl bölgesi ve bu çöl bölgesinde en büyük nimet sudur. Biliyorsunuz temiz su noktasında buradaki insanlar tamamen istifade edemiyor ve birçok hastalıklara yakalanıyorlar. Bundan dolayı verdiğiniz desteklerle gördüğünüz gibi su kuyuları açmaya devam ediyoruz. Bugün açmış olduğumuz su kuyusu Veli Başara ve Hanife Başara hayırseverlerimiz vesile oldu. İnşallah buradaki sudan gördüğünüz medresede bulunan yetim çocuklarımız ve ihtiyaç sahibi çocuklarımız bundan istifade edecekler. Rabbim kendilerinden razı olsun. Şimdi duayı almak üzere hocamıza buyurun.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وسلام على المرسلين يا رب العالمين.
Gördüğünüz gibi hem içme suyu hem de aynı zamanda abdest almak için yaptığımız yer kullanılıyor. Allah kabul etsin, Allah razı olsun.